Nükleer TNT makinesinden tek atan ölümcül makineye kadar Minecraft'ta birçok güçlü silah var. En basiti keskinlik 5 netherite kılıç. Kuvvet 2 iksiri ile beraber neredeyse ölümcül olabiliyor. Fakat güçlü zırhlara karşı o kadar da işe yaramaz. İşte burada devreye End kristali giriyor. Bu sanırım Minecraft'ta redstone gerektirmeyen en güçlü silah. Eğer düşmanınız elinde bir ölümsüzlük totemi tutmuyorsa bundan kurtuluşu yok. Her neyse, bundan çok daha iyisi ölüm makinesi. Yüzlerce oku biriktirip TNT'leriyle geniş bir bölgeye fırlatır. Ve o bölgeye girmeye çalışan koruma dörtlü bir sete sahip olsa bile 200'den fazla hasar alır. Yani kısaca tek vuruşta herkesi öldürebilir. Fakat tek bir kötü yanı var. Düşmanınız elinde bir kalkan tutuyorsa oklardan kurtulabilir. İşte bunun için Redstone Railgun'ı var. Bu Railgun binlerce oku tek bir yöne fırlatır. Ve önüne geçen her şeyi tek bir ok vuruşuyla yok eder. Bu Railgun o kadar güçlüdür ki kalkan tutsanız bile onu kırar ve o oyuncuyu ne olursa olsun yok eder. Fakat oyuncu yeniden doğabildiği için size nükleer TNT makinesi gerekiyor. Doğduğu koordinata ard arda binlerce TNT gönderebilirsiniz. Peki ya bu silahları kimin üstünde kullanmak istersiniz?